Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle korkutucu ve adminin gerçek olduğunu ve olmadığını, adminin yalancı ya da adminin hesabını çalanlar, şifresini değiştiren kişilerin Özgür Tev videosunu paylaşmış. Arkadaşlar şu video, ben az önce video izledim. Admine köle oluyor. Özgür Tev 24 saat admine köle yapılıyor. Ama bunun en sonunda yarış yapıyorlar. Özgür kaybediyor. Admin, yani pastaları admin buluyor. Özgür kaybediyor. Eleniyor. Canavar onu yakalıyor. Ama ondan sonra oyundan çıktıktan sonra ikisi de oyundan çıkıyor. Ve bilgisayarla oynadığı sırada üstüne tıklıyor adminin. Admin üstüne tıkladıktan sonra arkadaşlar adminin numarası tabii ki de sunucu olduğu için, oyunun sahibi olduğu için 000 olmalı. Çünkü arkadaşlar biz seçmiyoruz bildiğiniz üzere. Oyunun sahibi bu numara olsun, şu numara olsun diye o seçiyor. O yüzden de belli yani ben Özgür oldum adımı ama numaram değişik olacak illaki. 00 koyamazsın. Çünkü gerçek Özgür'de 00 koyuluyor. Ama nedense adminin üstüne tıkladığında arkadaşlar, hatta durun.
3, 2, 1.
Bekleyin arkadaşlar, şimdi ileriye doğru götürüyorum. Geç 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 geç. Aa, bakın bu oyunda şimdi oyundan çıkıyorlar. İzleyin bakın buraya.
Hazır pet yerim açılmışken bütün...
Beni bilek yapabilirsin. Yapamazsın, elmasın yok.
Tamam.
Elmas sitesi ne?
Admin, heh. Bu arada hangi sayıları görmüştün sen?
Özgü bak. 1 gördüm, 6 gördüm, 9 gördüm. Ondan sonra 2 gördüm, 5 gördüm, 1 gördüm.
Olabilir, neyse ya.
Ne diyor? Dur bakalım ne isteyecek Özgü?
Niye gülüyor ya?
Senin haline gülüyor Özgü.
Nasıl bunu? Nasıl? Hayır, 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 dur. Hayır, dur admin. Bir saniye ya.
Özgü?
Bak. Arkadaşlar gördünüz mü? Gördünüz mü? Bakın durun. Bakın admin yazıyor. Yeşil adminin fotoğrafı ama numarası 00 değil. Numarası 169251. Arkadaşlar şu an bunu gösteriyorum. PKX oynayanlar direkt admin yazsın ve 00 yazacağı yere 169251 yazsın arkadaşlar. O zaman videomuz bu kadar. Bay bay. Seviyorum. Bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Birazdan da hemen PKX'de pet takası yapıyorum. Videosu gelecek. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.